Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle e, Minecraft'taki serimize devam edeceğiz. Şimdi bakalım bunlar stoklarını yenilemişler mi? Bu yenilemiş ama zam yapmış, istemem. Bir dakika. Bu altmış dörde çıkarmış. Bayağı bir ucuzlamış. E, ben şurada direkt bir tanesine bir uyuyayım. E, bu bölümde Nether'a, yani Nether'a gitmeyeceğim çünkü hala o kadar da e, malzemem var ama çok istemiyorum ve şu an şöyle bir sıkıntım var. Bu köylüler buraya gelmedikleri için, e, daha doğrusu geldiler ama gelmeyenler öldü. Büyük olsa artık ne oldu bilmiyorum. E, belki burada bir yerde köylü vardır. Eğer yoksa buradan ta oradan buraya köylü getireceğim. Evet. Yanlış duymadınız. Direkt bayağı bir köylü taşımacılığı yapacağım yani. Ee, çünkü köylüye ihtiyacım yok aslında. Hani ama, e, daha fazla okçu köylü çok işime gelir ve şu an bu okçu köylülerin çoğu zam yaptı ve ben bunları, e, şu an başka türlü engelleyemem. Hani diğer yere de en baştan bir tane yer açarsam bu sefer orada olmaz. Hani iki yerde sürekli git gel yapmam gerekir. Yani gördüğünüz gibi şu an kaç tane yavru köylü var falan. Yani bunlar zaten büyüdüğünde iş alacaklar ama şu an bana bunların hiçbiri yetmiyor. Bak biri kırk dört yapmış. Bak bu otuz ikide hala. Bunu alabilirim şu an. Bundan da bir son, e, şeylerimizi bir yapalım. E, şöyle seninle bir son şeylerimi bir yapayım. Sto senle bir biz bir bitirelim. Bu kırk dört, sonra en ucuzu bu. Senden yapalım. Tamam, bu kadarı yeter artık. Yani gördüğünüz gibi bir siteyi yaptık. Ee, artık köylü taşımacılığına dediğim gibi başlıyoruz. İşimizi garantiye almak en mantıklısı. Çünkü bu köylüler şu an bir çık gir yapıyor. İşte giriyorlar çıkıyorlar falan. Ve ben bunları sürekli kapıyı kapalı tutamam. Çünkü benim de çıkmam gerekiyor. Bu yüzden, e, birinci olarak şuraya bir tane kendime bir yer açacağım. Şöyle. Şuradan sadece benim girip çıkabileceğim bir kapı tarzı bir şey yapmak istiyorum. Ee, böyle merdiven yapıp yapacağım onu da zaten. Şöyle. Ee, ki hani ben çünkü bu kapıyı en azından kapalı tutayım ki, e, bu köylüler, çünkü buraya da zaten bir tane de, e, tuzak kapısı yapmam gerekecek.
Öbür türlü e, köyler çok gir çık yapıyor. Ben bunları kontrol edemiyorum. Bu sefer eğer ölürlerse çok sıkıntıya girerim. Çünkü zaten az sayıda köylü var. Evet, bu çocuklar büyüyecek ama yani o da bir yere kadar tam büyüyecek büyüyecek de. Onlar büyüyene kadar benim birileriyle zümrüt kasabiliyor olmam lazım. Onun için de mecburen böyle bir güvenlik önlemi alacağız, yani yapacak bir şey yok. Şu anlık bu kadar okçu masası bize hayli hayli yetiyor. O yüzden okçu masası fazladan bir yapmayacağım. Ha dur, şuradan şunları da bir dönüştüreyim çubuğa bu arada. Hmm, ay boğazım grip oldu. Tamam. Şimdi hemen biz bir şuradan bir yukarı bir çıkalım. Ee, çok güzel. Çok güzel yapmışım bu arada ha. Tam köy meydanına yapmışım. Neyse, bir şey demeyeyim. Ee, şimdi köy taşımacı, köylü taşımacılığı yapmak için heh, şimdi oldu. Az önce bir yanlış söyledim. Ee, benim oduna ihtiyacım var. Kayıya ihtiyacım var. Başka da hiçbir şeye ihtiyacım yok zaten. Şu evin şöyle daha güzel dekoratif e, düzeltmeler yapalım ki hani böyle daha ferah durması lazım. Yeni evler artık böyle. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Bence şu an köylünün evi böyle çok güzel oldu. Of, harika. Yaza birebir hatta tam yazlık bir ev bu oldu ya. Harika. Şimdi dalga geçmek bir yana, e, yanlış şey açtım şunu. Ee, ne alacaktım? Ben bir iki tane almayayım. Tek bir tane alacağım. Bir kayık. Geri kanalıyla çubuk. Geri kana kalanıyla. Bugün bende bir şey var ya. Neden ben böyleyim? Şunları bir bırakalım. Tamam. <clears throat> Hatta şurada daha bir gitmeden şuraya bir sınırsız su kaynağı da yapalım. Şöyle iki dakika. Şunu şuraya bir atalım bunları. Gidip bir tane su alalım. Buradan sınırsız su kaynağı da yapalım ki e, sonra hani hiç uğraşmayız. Buradan direkt su alıp alıp gideriz. Farklı yerlere zaten sınırsız su kaynağı yapacağım böyle. Ki bu tarz yerlerden ben su alabileyim. Tamam. Şimdi alalım. Gidelim. Haydi bakalım. Du, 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 du. Şimdi bir gidelim bakalım. Öncelikle nereden bir yerden böyle e, daha kısa bir yolu var mı işte. Çünkü şuradan hatta direkt götürebiliriz de. Ben şuradaki şu an elimde benim kürekler var. Ben bu kürekleri oraya yapmak için almıştım. Şurada hani böyle delerim falan. E, ona gerek kalmayacak gibi duruyor ama gerek kalırsa bir yerde bir yol açmamız gerekirse eğer Ee, onu da yapacağız. Şimdi tek sorun bu köylüleri buraya getirmek olacak. Onun dışında hiçbir problemimiz yok. Ee, köylüleri hemen bir oraya getirebilsem çok güzel olur. Hızlı hızlı getirsem aslında köylülere. Köylüler zaten bir şey söylesem mi? Ee, söylemedim. Ee, bir şey söyleyeyim mi? Direkt zaten şeye giderler. Benim sadece ve sadece onları şuna bindirip, düz bir yolda tabii bindirip, sonra onu direkt mesela ahanda bir tane gözüme kestirdim. Ahanda bir tane gözüme kestirdim. He, aldık. Şimdi böyle gidiyoruz arkadaşlar. Karadan hemen çıkıyoruz. Hop gidiyoruz. Bir tane köylü aldık. Bir köylü burayı zaten hemen unutacaktır. Ee, çünkü orada yataklar var. Bir sürü yatak, çok fazladan var hatta galiba. Direkt yataklara ve iş yerlerine doğru gidecek. Ee, bu sayede ben bir sürü köylü taşırken hiçbir sıkıntı yaşamayacağım. Direkt onu şuraya kadar, hatta ben biraz bu suyu ilerleteyim ya. Ben işimi bir garantiye alsam mı? Bir gidecek mi bir bakayım. Ee, gitmezse bir sonraki köylülerde böyle bizim köye daha yakın bir yere kadar. Ama tahminimce şu iki dakika sana Na, nereye gidiyor bir bakayım. Şimdi nereye gidiyor? Bak orada köy var bak. Bak köy var bak orada. Anladım. Hmm. Anladım. O zaman seni biz bir şöyle bir suya bir alalım. Alalım. Ee, seni şöyle biz bir döndürelim. Şöyle biraz da bir geriye. Tamam. Şimdi madem o zaman seni biraz daha köye yaklaştırmak zorunda kalacağım. Yani bir tane küreği her türlü kıracağız gibi duruyor. İki tane kürek yeterse çok iyi yani hatta. Bu suyun son gittiği yere kadar. Burası olmaz. Heh. Böyle böyle bir kademe bir kademe, hatta biz tamam bu şekilde bu şekilde böyle iki şey, hatta biz üç ikiden geçebiliyorduk değil mi ya? Buraları da kırıyorum.
İki dakika. Burası neresi? Şöyle bayağı cidden hiç böyle durmadan götüreceğim. En olmadı gider bir tane daha kürek yaparım ama bu köylünün oraya gidiyor olması lazım. Bundan emin olmam lazım. üçe üçlük bir alandan götürelim. Şunları yet lütfen. Oh şükür. Yetti. Şimdi işim benim kovalarla. Haydan. Of, bunları da böyle hiç sevmiyorum. Direkt mesela köye gitsen hiç olmaz dedim ya. İlla beni böyle bir tane kanal açacağım. Böyle illa o küreği bana kırdırtacaksın yani. İlla, illa uğraşmak zorundaydım yani ben. Aslında doğru, ben niye bu kadar ilerliyorum ki? Şuradan mesela alabilirim. Şuradan iki dakika suyu ben bir alayım. Tamam. <laughs> Kafasına vurdum, kırıldı. Tamam, bu kadardan herhalde umarım, yani umuyorum ki e, elimle kazacağım şu an. Elimle kazmasam mı acaba? Suyun ortasında ya şu an, kimse ona saldırmaz. Ben elimle en iyisi kazıyım. Ve suyun gittiği yere kadar sonra e, umarım şu an kafama bir creeper atlayıp beni patlatmaz. Tek istemeyeceğim şey bu olur. Şu an. Tamam. Çok güzel. Bayağı bir yaklaştık.
Şöyle. Artık herhalde de yani gidersin diye umut ediyorum. Köylücüm. Yani artık bir zahmet de git yani. Şuradan şöyle. Ben seni şu an ama bırakamam. Neden bırakamam? Şuradan biz seninle şurada bir sabah olmasını mı beklesek? Diğer köye mi gitsek? Diğer köye gidelim. Uyuyayım. Sabah olsun. Sen beni o sırada orada bir bekle. Ee, sonra sabah olduğunda oradaki yaratıklar ölür. Ben de seni bir şekilde artık köye götürürüm yani. Öyle umut ediyorum. Çünkü şu an kürek de kırıldı. Tek umudum şu an senin direkt bu köyü unutup o köye gitmen olur. Başka hiçbir umudum yok. Tamam. Direkt uyuyalım. Buradaki yaratıkların hiçbirinin bir önemi yok. Direkt benim bir tek köylüme vurmasınlar o kadar. Tamam, hadi gidelim. Şimdi biz bir biraz bekleyelim. En olmadı ben ineceğim. Öldüreceğim yani oradaki iskeleti falan, yapacak bir şey yok. Bazılarını benim öldürmem gerekecek de ben ölsem sıkıntı değil de şu köylü ölmesin bana yeter. Bir de şu tünel çalışsın. Çünkü e, tünel çalışmazsa elimden gelen her şey olacak. Yani direkt karadan bu sefer bu tekneyle götürmem gerekecek. Onu da hiç istemiyorum şu an yani. Hadi lütfen. Lütfen. Lütfen işe yara. Düşündüğüm şekilde işe yarasın. Tamam. Şimdi ben mantıken bunu kırdığımda... Abi hayır. Köylüye vurdum. Gel. Ha. Git. Ha. Ha. Git. Hayır hayır, orada tarafa değil, o tarafa değil. Aferin. Haydi. Haydi aslanım. Haydi. İki dakika, ben en olmadı bunu tekneyle götürürüm o yüzden. Şu an ayak uydurdu mu? Gitti mi? Aha vallahi da billahi da gitti. Helal. Yes. Yes. Tam istediğim gibi oldu. Tamam, çok güzel. Tünel çok işe yaramadı ama olsun. Ee, yani yapacak bir şeyim yok. Buraya kadar maksimum götürebiliyorum zaten. Yani uğraşırım daha da çok istemiyorum şu an. Kürek yok. Demir kürek falan yapmak istemiyorum. Hiç malzeme harcamak istemiyorum çünkü daha zırh yapmadım falan. Yani bir de Nether'a gitmeyi planlıyorum. Zırh yapmam lazım kendime. O yüzden şu an demir kürek falanla hiç uğraşamam.
Direkt bir tane daha köylü bulalım. Birkaç tane böyle daha köylü bulup götürsem hiç sıkıntı olmaz. Zaten yataktan dolayı onlar belli bir yere kadar gitseler sonra gidiyorlar zaten. Gördük yani az önce. Ama tünel gerçekten de işe yaradı. Hoppa, çok güzel. iki dakika. iki dakika almam lazım seni abi. Bak burada zaten işsizsin, öyle düşün. Orada işin olacak en azından. Hadi bakalım. Şimdi bir köylü daha, biraz daha köylü götüreyim. Çünkü buradaki köylerin benimle hiçbir alakam olmayacak. Buradaki köylerin yani büyük olsa ya yemeklerini alırım ya işlerini alırım. İşte ne bileyim kütüphane şeyi vardır falan, onları alırım. Kitap varsa alırım falan. Onun dışında zaten bu köyü hiç kullanmayacağım. O yüzden buradaki köyleri bari kendi yararıma kullanabilmek için buradan oraya götüreyim. Minecraft'ta ama ilk defa böyle köylü taşıyorum şu an. Çok garip hissediyorum ya. Yani çok köylü bir yerden bir yere götürdüm. Hani bir yere kapattım falan ama hani hiç köyleri böyle bir köyden diğer köye özellikle de böyle bir su kanalıyla falan hiç götürmemiştim yani. Bu ilk oluyor. Şimdi biz gidebildiğimiz yere kadar bir gidelim. Ben bir seni bir ittireyim. Ya cidden mi? Adamın bir canı varmış. Sadece bir yumrukla şöyle yaptım. Öldü. Ya gece bu kesin gece dışarılarda falan dolaştı. Bunu e, bu zombiler bayağı vurdu vurdu vurdu. Sonra ben bir tane vurunca öldü hemen ya. Acaba kaç dakika oldu şu an? Video o kadar uzun sürdü mü? Neyse, yani o kadar uzun tutmamaya çalışırım bu videoyu da yine. Hadi bakalım. Şimdi bir köylü daha lazım bana. Ama buradaki köylüler gitti. Yani hatırlamıyorum ya. Yani bunlar eğer yukarıda falan varsa yukarıdakileri getiremem. Aa, dur bakayım. Kaplumbağa şey çıksın. E kaplumbağa şeyi yok. Ya bu arkadaşlar ben hala çözemedim. Bu kaplumbağa kabuğu galiba ismi. Öyle mi geçiyordu Türkçe'de? Hatırlamıyorum da. O nasıl çıkıyor bu kaplumbağalardan? Ben bir tane bile çıkaramadım. Yani game mode'dan almak dışında, onun dışında bir tane bile kaplumbağadan bunu çıkaramadım. Hani ve suyun altında gerçekten çok işlevli bir şey. Hani Ee, bunu benim bir şekilde öğrenmem lazım. Çünkü ileriki bölümlerde su tapınağı mıydı? Galiba su tapınağıydı. Oralara falan da gitmeyi planlıyorum. Hani e, o yüzden bunu öğrenmem lazım. Orada çünkü çok işime yarayacak bunlar. Bir nefes, e, daha az nefes harcayacağım falan. Hem zaten e, neydi, nefes alma mıydı? Sonra nefes almama öyle bir tane iksir vardı. Şimdi ismini hatırlamıyorum da. O iksirden falan yapmam lazım. Onlar çok sonraki işler ama yani yapacağım onları da. Hadi bakalım. Bu ikinci köylü götürülecek olan. Lütfen artık hiçbir köylü bu köyde ölmesin. Ee, bu köyün her yerini aydınlatacağım. Yani şu, bir sürü kömür falan bir yerlerden bulacağım. Artık elimle vuruyorum. Heh, tamam. Aferin. Çok güzel gidiyorsun. Çok güzel. Harika. Bir iş al. Ee, ben bir emin olayım. Bir iş al. Ne aldın? Tamam. Tamam. Ne veriyorsun? İki dakika bir dur. Aa, bu benim bir şey söyleyeyim mi? Çok işime gelir. Tamam sen git. Ben birkaç senin gibi daha arkadaşını alacağım. Bir de bir yakında hem bir tarım arazisi, yani böyle bir, tam bir çiftlik yapmam lazım. Hem böyle hayvanların olduğu hem de böyle ne bileyim havuçtur, buğdaydır falan yetiştirilen bir yer yapmam lazım. Böyle birkaç tane daha köylü getireceğim. Yani meslek alamasalar bile şu an en azından şey olur. Hmm, köylü fazlalığı olur. Çünkü ben daha oraya iki tane daha şey yer koymalık, yani iki tane şey daha koyabileceğim. Onlar için aslında şey de koyabilirim. İksir tezgahı bir tanesine koyup hani ondan ender incisi almaya çalışabilirim. Ama çok zor yani o. Bir de çok şanslı olmamız lazım. Oo, iki tane köylü birden var. İki dakika. İki tane köylü derseniz ben o zaman bir tanesini daha oturturum tekneye. Ee, bu sayede hani sonradan ikisini de alabileyim diye. Bir tane daha yapabilirim umarım. Tam falan yetiyor bence, büyük olsa olacak. Yetiyor olabilir mi? Hadi, hadi nerede bu? Nerede, nerede, nerede? Tamam, buldum. Hadi bakalım. Son iki köylü alacağım. Ee, onlar da şu iki köylüler olsun. Çünkü bunları gördüm. Aa bak burada bir tane yatak var. Oo, aa, bunlar nerede? Ben bunları nereden götüreceğim? Burada hiç köylü kalmamış. Ee, o zaman şöyle yapalım. Şimdi şöyle bir şey var, değil mi? Doğru.
Hmm, şuradan çıkabiliyorumdur umarım. İki dakika. Bu burada bir kalsın. Şunu ben daha kolay götürürüm. İki dakika. Heh, in aşağı. Aferin. İndik aşağı. Harika. Gel hadi. Hadi. Ne diyorum, köy taşımacılığı yapıyorum ya. Hadi. Oh. Geldi şükür, tamam. Artık gidebiliriz o zaman. Bunu biz ben bir götüreyim ki e, sonra diğerini de alayım. Bunun ama mesleği var. Tek sorunumuz bu. Umarım oradaki mesleği unutur. Bir burada e, belli bir ama uzaklıktan galiba çıkınca şeydi. Mesleği bırakıyor muydu neydi? Öbür türlü çünkü bütün tarım şeylerini kırmam gerekir. Hadi bakalım, haydi haydi haydi. Son iki köylü. Son iki köylü, onları da götürelim. Ee, artık birazcık şey yapalım. Çakmak taşı alalım. Okçu masalarını koyalım. Ee, birazcık daha son zümrütlerimizi de alalım. Sonra artık bitirelim bölümü. Ee, hem çok da şey uzun olmasın bölümler. Belki çünkü aralarınızda sıkılanlarınız da vardır. Böyle çok uzun olunca hani sıkılıp işte videoyu kapatanlar falan vardır. Ee, o yüzden çok uzun tutmayacağım bu videoyu da yine. Şimdi sen hala tarımcısın. Haydi bakalım. Şimdi sana başka bir meslek alman lazım. Sen o artık tarımı bırak. Çünkü ben burada bir kere daha uyuyacağım. Hadi, hadi artık. Oh, okçu oldun. İki dakika. Ok, tamam. Güzel. Çok güzel. Hem de harika ötesi. Şimdi artık herkes oradadır büyük olasılıkla. Ve bizim daha fazla yatağa ihtiyacımız olacak ya. Tek sıkıntım o. Şu ses nereden geliyor? Size geliyor mu acaba o ses? Ben bir uyuyayım burada. Tekrardan burada uyuduk. Hmm, bir köylü daha alıyorum. Zaten o köylü buradaydı. Şu köy, şunu artık ben buraya atayım bir üstümdekilere. Gereksizlere. Tamam.
Yer kalmadı. Tamam, o da üstümde kalsın, bir şey olmaz. Ama iyi oldu aslında şeylerin kırılması. Ee, o küreklerine. Bir an ismini söyleyemedim. Çünkü en azından e, yer yer kaplamayacak hem envanterde hem de şeyden. Şunu getirelim. Birazcık odun kasalım. Hmm, onları satalım. Sonra bölümü bitirelim. Ama bir sonraki bölümde arkadaşlar e, büyük bir maden arayacağım. Ya da bir madene gireceğim. Yani daha doğrusu aşağıya doğru kazacağım. Minecraft'ta yapılmaması gerekenlerde olan şeyi yapacağım aslında. Bir mağara bulup e, zaten X-ray yok yani. Kaynak paketleri yok çünkü ayarlardan falan açılmıyor. Keşke açılıyor olsa da X-ray ile bulabilsem bir sürü demir ama ne yazık ki PlayStation'da yok. Yani var ama mod olarak var. Hmm, e, o da hani böyle bir survival olmuyor. O zaman zaten o, o mod da bende yok zaten. Dur ben bir nefes alayım, oyun oynayacağım diye öleceğim. Aa Allah, ölüyordum az kalsın ya. Ne, o adamı götürmem benim biraz uzun sürecek gibi duruyor. Yani en olmadı şöyle yapacağım. Onu kıracağım. Bir dakika, şuradaki X P'lerden. Bu arada on yedi seviye olmuşum giderek. Şimdi hmm, çok üzgünüm. Çünkü şu an sizin e, bir meslek yoksa bu meslekte kalırsanız oraya ayrı bir zaten gitmek isteyeceksiniz. Bu arada balta da kırıldı. E, o yüzden ben şu an seni direkt şöyle götüreyim. Şuradan zaten hızlıca hemen bir gideriz. Bu arkadaşlar teknelerde bir bug mı? Mesela bakın şimdi göreceksiniz. Mesela düşerken hızlanarak çok ileriye düşüyoruz. Bu neden böyle oluyor ya? Şey olabilir mi hani boşlukta? Çünkü mesela su da aslında oyunda bir blok ama bloğa basılamadığı için mesela havaya da basılamıyor. Hani o yüzden onu hani mesela su gibi görüp işte basılamayan bloklarda, örnek veriyorum, mesela tekneyi kullanabiliyorsunuz. İşte mesela o yüzden mi hızlı gidiyor mesela suda falan. Nedeniniz varsa yorumlarda yazın çünkü ben bunu bilmiyorum gerçekten. O kadar yıldır oynuyorum ve bilmiyorum. Dondu. Tamam, geçtim. Ee, bunu da götürelim. Sonra hatta bir sonraki bölüm madene girelim. Madenden çıktığımızda da ben şuradaki artık bir evimi bir düzenleyeyim. Ee, çünkü o evde ufak tefek ayarlamalar yapacağım. Ve bu, e, bu şeyi de bir yerine bir götürelim.
Tarıma başlayacağımı söylemiştim değil mi ben bir sonraki bölümde? Bu bölümde yani. Bir önceki bölüme göre. Evet. O zaman madem tarıma da yapalım hadi. Hadi zümrüt kasmayalım bugün, tarım yapalım o zaman. Madem öyle. Ee, bu nerede? Heh, şurada. Hemen bunu da götürelim arkadaşlar. Nereye gidiyor? E, bu nereye gidiyor? Ee, gitmen lazım. Hayır hayır sen git çabuk. Çabuk. Haydi. Arkadaşlar bu yani bunu ben burada bırakıyorum şu an. Hmm, başka ne yapabiliriz bu bölümde? Ee, evde hiç şeyim kalmamıştı değil mi çubuk? Çubuk kalmış mıydı bir bakalım. Evde çubuğumun kalmamış olması lazım. Ee, çubuk kalmış. Hadi bir tane de zümrüt alalım. Şuradan hemen. Bir zümrütümüzü de alalım. Şurada mıydı? Yok, bu değil. Şurada bir yerde görmüştüm. Bunları tek bir yerde benim bir şekilde toplamam lazım da. Tamam aldık. Bir tane zümrütümüzü de almış olduk. Ee, bu artık yavrular büyürler umarım da benim işime gelir. Çünkü bunlar büyümesi. Şimdi bakalım bu kaça satıyor? elli bire. otuz ikiye satıyor. Harika. elli yediye satıyor. Zaten çoğu elli yediye falan satıyor yani. Ee, sen nasıl çıktın? Gerçekten sen nasıl çıktın? Neyse burada da bir, bu arada bir tane eşsiz varmış. Ha güzel. Aa, çakmak taşı karşılığında şey veriyor. Harika. Ee, o zaman arkadaşlar bu bölümü de sonlandıralım. Bir sonraki bölümde e, ya madene gireriz ya da tarım falan yaparız. Evimi falan düzenleriz. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.